Antik çağın en önemli devletlerinden biri olan ve tarihte parayı ilk kullanan uygarlık olarak bilinen Lidya Krallığı'nın başkenti Sardes'te yüz elli sekiz yıldır devam eden kazılar bir yandan büyük bir titizlikle devam ederken ortaya çıkarılan eserlerse restore edilmeye devam ediyor. Sardes'teki kazılarda Lidya, Pers, Helenistik, Roma, Bizans, Osmanlı ve diğer kültürlerden çok sayıda yapı ve eser ortaya çıkarılırken, Antik çağın en büyük sinagogu olarak bilinen Sardes Sinagogu'nun üstünün kapatılmasının ardından zemin mozaiklerinde de restorasyon çalışmaları başladı. Bir kısmı kazı çalışmaları sırasında bloklar halinde sökülerek Manisa Müzesi'ne taşınan büyük bir kısmı ise yerinde bırakılan mozaiklerin hasar görmüş kısımları da Sart Mahallesi'nde yaşayan çocuklukları antik kentte iç içe geçen kadınlar tarafından restore ediliyor. Büyük bir sabır ve titizlikle yürütülen restorasyon çalışmalarında beyaz mozaik parçaları Bintepeler Tümüsteri mevkiinden getirilirken, siyah mozaik taşları ise Antakya'dan temin edilerek çalışmalara başlandı. Restorasyon çalışmalarında bölgede yaşayan kadınlar da yer aldı. Restorasyonda çalışan kadınlardan Sevinç Akça yaşadıkları tecrübeyi böyle anlattı.
Mozaik, yani boş alanları dolduruyoruz. Restorasyon yapıyoruz yani. Şey, daha önce mozaik varmış. Onları kaldırdık büyüklerimiz. Biz de yerlerine tekrardan dolduruyoruz. Çok güzel. Yani şey, başımızdakiler çok iyiler. Çok memnunuz. Bizim için de iş sahası oldu, iyi oldu. Bayağı dokuz on yıldır devam ediyoruz biz. Sezonluk üç ay, iki buçuk üç ay arası. Biz geriye kaldık. Mozaikler biraz uzama yaptı. dört beş beş ay falan buradayız galiba Kasım sonuna kadar. Çok mutluyuz biz. Çok zevkle yapıyoruz yani, seviyorum işimi. Ee, yaşlılığımızda çocuklarımız inşallah bizim de annelerimiz, teyzelerimiz çalışmış diye inşallah görürler. Ben gerçekten seviyorum bu işimi. Ee, yani tekrardan çocuklarımız görürse yapmışlar annemler şurayı şurayı veya teyzeler yapmış dese bizim için büyük bir zevk yani.
Lidyalılardan bu yana her dönem önemini koruyan ve Bizans döneminde yaşanan büyük depremle yıkıma uğrayan Sardes Antik Kenti'nden bahseden Sardes Antik Kenti Kazı Heyeti Başkanı Profesör Doktor Nikolas Kehl, Antik kentte yüz on iki yıl önce başlayan ve zaman zaman kesintiye uğrayan kazıların bin dokuz yüz elli sekiz yılından bu yana kesintisiz devam ettiğini söyledi.
Milattan önce yedinci, sekizinci, altıncı yüzyılda büyük bir imparatorluk kurmuşlar. İlk, dünyada ilk para basmışlar.
Doğal elektron, yani bir karışım altın ve gümüş bir maden ile ilk para basmışlar. Kazı bin dokuz yüz elli sekizden beri, elli sekizde başladı ve o yıldan beri devam ediyor. Bir Amerika bir uluslararası ekip ile ile çalışıyoruz. Türkler, Amerikalılar, Alman, Japon, Ukrayna, diğer memleketlerden bilimsel adamlar ve mimar, fotoğrafçı, uzman, değişik uzmanlar, konservatörler buraya her yıl geliyor ve bir aile gibi oturuyoruz.
Antik dünyanın en büyük sinagogu olan Sardes Sinagogu'nda devam eden çalışmalar hakkında bilgi veren Profesör Doktor Cahill şunları söyledi.
Sinagog milattan sonra dördüncü yüzyıl, yani um, geç Roma evrede yapılmış ve dünya, eski antik dünyada en büyük sinagog olmuş. Tabanlar hepsi mozaik ile mozaiklenmiş ve kazıldıktan sonra, yani bin dokuz yüz altmış altmışlar, mozaikler hepsi kaldırılmış ve beton pano ile yerin, tekrar yerine, orijinal yerine koyulmuş. Şimdi restorasyon yapıyoruz. Geçen sene bir koruma çatı yaptık ve şimdi mozaiklerin boşluklar, eksik yerlerde yeni mozaik taş ile taşlar ile dolduruyoruz. Eksik parçalar beton ile doldurulmuş bin dokuz yüz altmışlarda. Eksik yer, yerlerden beton kesiyoruz ve bu kadınlar dolduruyor, dolduruyorlar orijinal patern ile ama yeni taş ile dolduruyorlar. Bir konservatör ekibi geldi bu sene. Bu kadınlara eğitim vermiş ve onlar kendi başında, başlarında devam ediyor.